Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlık kapak fotoğrafından gördüğünüz gibi fakir ev, aman Kerem komiser ev yapıyormuş. Da. Evet, Kerem komiser bugün ev yapacak. Tabii Survival'da böyle hiç böyle bir şeyler olmayacak arkadaşlar. Sadece odun kazması için böyle malzemelerimiz var ve Kerem komiserimiz zaten tüm polislerin olduğu gibi silahı var. Kılıcı var. Bu kadar öyle yatağı var. Zaten yatak mecburiye. Ev yapınca nerede yatacaksın kardeşim? Ne yapıyorsun dayı? Şimdi videoya başlayacağız. Bunu öldürmemiz lazım. Çünkü bunlar bize saldırabilir. Bu neymiş? Salyangoz kabuğu. Abi salyangoz, salyangoz kabuğunu nereden bu? Bu zombi. Domuz ne yapacak lan bize? Bir dakika, şöyle bir şey var. Neden hiç gece olmuyor demeyin bu videoda. Çünkü videoda bir mod yaptım. Videoyu yapmamız zorlaşmasın diye. Şey, ee, sürekli gündüz olacak. Zaten bizim amacımız yaşamak değil. Yani böyle ne kadar güzel bir ev yapıyor. Öyle odun desteği falan yapmayacağız. Yemek alacağız. Yemek çok önemli. Ne yiyeceğim kardeşim? Şöyle bir koyun eti, koyun eti yesin. Adam mefta olur. Adam tata doyamaz. O zaman ben hemen server'ı bir kapatayım yani. Gerçek insan gibi canlımız olsun. Bu şu an sonsuzluk. İstediğimiz gibi karakter, istediğimiz her şeyi alabiliyoruz. O zaman ben hemen halledip geleyim agalar. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Daha yeni yapamadım. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an sorumuza yani videomuza başladık. Hadi bakalım Kerem komiser. Bakalım sen nasıl yapabileceksin efendim. Böyle arkadaşlar, böyle videolar gelmesi için videomuza, kanalımıza abone olun. Videoya da like atın.
O zaman videoya başlayalım. Başlayalım mı Kerem Komiser? Başlayalım, başlayalım Mesut. O zaman ben hemen bir elmas baltamı alıp her oyuncunun yaptığı gibi odun toplayacağım. Evet. Minecraft oynamışsın Kerem Komiser. Tabii canım, biz yılların Minecraftçısıyız ya. Biz bilmez miyiz? Biz eskiden gerçek Minecraft oynamıyorduk. Şu Craftman mıdır? İşte her ne Minecraft'sa onu oynuyorduk eskiden. Şimdi bizim çağımız da geldi. Gerçek Minecraft oynuyoruz. Neyse ben odunu kırayım. Kır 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 kır. Bu oyunda en çok elmas elmas baltamızı mefta edeceğiz galiba. Çok kullanıyoruz. Koyun falan kesmemize gerek yok. Sadece yemek aldım. Yemek şeyim evimiz için yatak almıştım. Ee, böyle baltalar aldım. Ev yapmak için bayağı bir odun kazabiliriz. Zaten hayvanlara zarar verme şeyimiz yok. Yemeğimiz var. O zaman odun kasmaya devam edelim. Ee, kötü olmaması için beyazlarla çok yapmayacağım ama burada da çok beyazlı bir yer seçmişim. Hep beyaz odun var. Niyeyse bu siyahlar hep böyle oluyor. Düşen ağaçları almayacağız. Biz dereye falan da yaklaşmayalım. Bizim öyle amacımız yok. Biz sadece ev yapacağız kardeşim. Bu arada arkadaşlar bugünlük e, küçük bir ev yapabiliriz. Çünkü ev yapma alanımız yok. Odun. Beleş odun. Kır gitsin adam. Çünkü ev yapacağız. Odun toplamamız lazım. Şu silahı bir atalım cebe. Polis amcalar görecek şimdi. Şaka arkadaşlar. Bu oyunda zaten oynayanlar bilir. Öyle yok yani öyle bir şeyler falan. Ama ilk önce bir odun yapalım. Hop. Evimize bir aynı depremzede yerlerdeki Neydi? Hani Tokilerin temeli atıldı ya. İşte onun gibi bir şey. Temel atacağız evimize. Şöyle. Lan başlar başlamaz bırta çevirdik ya. Ben neden buraya koyuyorum? Ne saçma. Ben neden buraya koyuyorum? Şöyle yapalım. Biz zeminimizi düzeltelim. Şöyle küçük bir kulübe yapalım şimdilik. Ee, bu bölümlere beğenip like atarsanız ve çok izlenirse, şu ağacı kaldırsak mı? Dur. Böyle izlenirse, like alırsa, abone alırsa ben de bu evin devamını getirebilirim. Biraz büyük olsun diye oradaki ağacı aldık. Biraz daha genişlettim o ağacın olduğu taraftan evimizi. Böyle odunlar biraz az oldu. O yüzden şöyle yapalım, yapalım evimizi hemen. Aynen Mesut abi. Yapalım hemen ya. Benim adım Kerem Komiser. Aslında ben ee, Hasan Usta değilim ama bugünlük video çekeceğiz dedim. Ben de geldim ev yapmaya. Senin için bugünlük bir ev yapmaya çalışacağım. Odun toplayalım birazcık. Baltamızı alalım. Beyaz odun olur mu ki? Hmm. Biraz gezelim. Yakınımızda normal odun var mı? Hep de beyaz odunmuş. Normal odun yakınlarda olmadığına göre galiba bazı yerlerini beyaz odundan yapabiliriz. Dur, adı neymiş hem ben? Huş ağacı kütüğü. Tamam. Biz artık buna huş ağacı kütüğü diyelim. Huş ağacı kütüğü alıyoruz. Artık ne kadar gelirse. O elli iki tane huş ağacı kütüğümüz geldi. Bu biraz kötü kötü mü oldu ya?
Boş ver ya da abi. Burayı kıralım. Ne yapsak acaba? Acaba ne yapsak? Ne yapsak? Na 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 ne yapsak? Şöyle bir şeyler yaptık. Şimdi evimizi evimiz tek kapılı olsun arkadaşlar şöyle. Çünkü ben yani iki kapının bir şeye yaramayacağını düşünüyorum. O yüzden de yapmaya gerek yok diyorum. Bir de arkadaşlar duvarları biraz yüksek yapmaya gerek yok bence. Zaten buradan biri uğraşsa giremez. Sunucuya giren biri ya da hayvanlar. Bir de arkadaşlar e, biraz girişi iki kapılık bir yer oldu. Ama olsun yani. Bir şey olmaz. Siz de fikirlerinizi yazın. Sen, sizce burayı biraz daha mı duvarlarını yükselteyim? Yoksa böyle üç blok duvar kalsın mı? İyi. Şansa bak, burayı da etti. Uy. Envanterimizde odun kalmış mı? Kalmamış. Uy. Arkadaşlar şu adam bilen var mı? Şöyle diyor ya arkadaşlar videoların bitişinde. Uy deniyoruz. Neyi deniyorsun kardeşim?
Adam sucuklu yumurta yapışını dinliyormuş. Deniyormuş. Sanki bu adamdan bir şey olmaz ya. Ben inanıyorum yani. Siz yorumlara yazın o şey uy deniyoruz adamını bilenler. Hani şey diyor ya, uy deniyoruz. Denesin bakalım. Namık Kemal'leniyor sonra. Bir de Namık Kemal'leniyoruz falan diyor. Namık Kemal'lendik falan diyor. O adam iyi yani. İzleyen varsa şöyle bir belirleme yapıyorum arkadaşlar. O adamı tanıyanlar videoyu beğensin. Sayımızı bilelim yani. O adam popüler yani. Bu videoyu izleyen abim midir? Kardeşimdir? Kimse. Yani benden büyük de olabilir, küçük de olabilir. Onu diyorum. Yani onu biliyorsan beğenirsin abi. Beğenmene de gerek yok yani. Ben diyorum diyorum, beğenmeyenler oluyor. O adamı tanıyanlar çok. Yani videoda çok beğeni gelmesi lazım aslında. Ama gelmiyor. Zaten gelmesin. İster atın ister atmayın arkadaşlar. Şuraya kapıyı açsak ya. Kapıyı bulamadım arkadaşlar. Kapı. Ön. Demir kapı. Ama biz demiri yarın alamayız lan. Kapı. Odun kapı yazsak. Odun kapı. Ben kapı yazınca hepsi çıkıyordu. Bunda niye çıkmadı? Bir tane bile çıkmadı ya. I'yı mı yazmadık? Heh. Abi oyun anlamıyor ki oyun.
Arkadaşlar bir video kapı aramayla geçecek galiba. Ha. Arkadaşlar yorumların altına Mesut sen salaksın yaz. Yazabilir misiniz? Bunu yanmadan çıkar mı? Ben de delirmiş burada konuşuyorum sabahtan beri. Kapı nerede? Kapı nerede? Zaten buradaki yere kapı yazınca hepsi çıkar bence. Bakın. Lan ben bunu yapacağım sonra. Beyazdan yapsak bari. Bir odun mu? Yapma bunu oyun ya. Oyun yapma. Oyun yapma. Bir odun kır gitsin. Hadi gidelim geri. Bir tanesinden bayağı çıkıyor zaten. Envanterde yapalım. Burada da kapı yapalım. Meşe kapıymış. Ana üç tane kapı çıktı. Neyse. Yapalım bir tane kapıcım. Cım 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 kapıcım. Artık daha güvenliyiz. Kıralım kır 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 kırsana evladım. Üç buçuk yıl sonra sonunda kırıldı. Şöyle yapalım. Arkadaşlar aslında ledimiz varmış. Cepte led kalmış. Cepte led. Led, led. Ne oluyor? Bir dakika, ne diyor? Bu ne lan? Abicim. İstemiyorum ben. Doğrusu bu videoda bu tavanı yapamayacağız. Çünkü ledler ledlerle yapılmıyor. Ya kardeşim istemiyorum. İyi sevmiyorum. Hazır led ışıkken o zaman şöyle kenarları ışık yapsak. Sonra ortasından uzun yaparız. Öbür bölümde. Uy, biraz güzel oldu.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki Minecraft veya böyle Kerem konser ev yapıyor diye başka bölümler, bölüm iki, bölüm üç. Eğer istiyorsanız videoyu beğenin, kanala abone olun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.